Merhaba, özür dilerim. Yanlışlıkla kapattım. Şimdi biz videoda bir şarkı çektik.
Ha, başla.
Arkadaşlar hadi şimdi fotoğraf çekelim hepimiz. Hadi gelin. Hadi. Hadi.
Aldı.
Tamam. Aşkım benim sık. Hadi. Hadi söylemeye başlayalım. Hadi.
Sen söyle, ben de hakaretlik vereyim.
Hadi. Oradan hadi böyle.
O benim.
Hadi.
Hadi sen söyle şarkını.
Arkadaşlar uzun zamandır YouTube'a gelmiyorsunuz. Artık gelin. Artık gelin YouTube'a. Uzun zaman oldu.
Geliyor. Kız vurma.
12 ay oldu.
Gözlük.
Artık YouTube'a gelin. Artık ben zamanında şiirin bir şarkısını çıkardım. Çıkardım. Çıkardım, çıkardım, çıkardım. İstersen size söyleyelim arkadaşlar. Ben hayır, evet diyorum. Siz söyleyin, kulaklarınızı yaparmanız.
Şşt,
Hadi söyleyelim. Şiir gibi gözlerim var. Şiir gibi güzelliğin var. Şiirinde bir aşkı var. Aşkında bir özelliği var.
Az kalsın Ayşece'yi vuruyordum. Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben intihar etmeye gidiyorum.
Arkadaşlar Ayşe öldü. Arkadaşlar Ayşe öldü. Kızım Ayşe, Ayşe uyan. Ayşe arkadaşlar. Arkadaşlar Ayşe bizi şaka yapmış. Ama bizi ne korkuttu. Ah! Ay ay! Arkadaşlar şu an ya. Arkadaşlar Ayşe ne yapıyor ya? Tık aşk. Arkadaşlar bakın kuş. Kuş. Bakın. Kuş çok tatlı değil mi?
Hayır, reklam orada elektrik var. Elektrik çarparsa böyle olur. Kız bayıldı kız. Kız bayıldı biraz.
Evet arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Kız o nasıl ses?
Bakın. Arkadaşlar şunu göstermek istiyorum size.
Ayşe. Ayşe.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi görün. Arkadaşlar
Anam biri geldi.
kim o arkada?
Ne yapıyorsun kız?
Bir de çekeceğim. Bir tane çekeceğim. Hadi gelsene ya. Hadi gel gel hadi. Arkadaşlar gelin gel.
Gelmeyeceğim.
Ne yapıyor?
De böyle çekelim.
Anne.
Sen havananı arasana.
Size fotoğraf çekeceğim.
Tamam. Dur anneannemi arayayım Ayşe.
Gülümseyin.
Kız bu ne soğuk be. Cam açık Hülya aşk olsun.
Anne mecbur WhatsApp'tan.
Hülya işte çadırın mutfağı.
Tamam hadi.
Sen de sana güvenmiyorum duygunu.
Ne yapayım anne?
Ayşe hadi bir fotoğraf çekmek ister misin?
Gelin.
Hadi Ayşe bir fotoğraf çekeceğim mi? Hadi Ayşe gülümse. Evet arkadaşlar Ayşe'ye fotoğraf çektik. Arkadaşlar size sevgimi göstermek istiyorum. Sizi hepsini sevdiğim için yapıyorum. İyiliğiniz için yapıyorum. Ben sizi çok seviyorum. Size kalplerimi gönderiyorum. Burada parasızlıktan <laughs> ölebiliriz. Yemek aç. Susuz. Paramızla zor dayanıyoruz. Zor dayanıyoruz. Lütfen. Para verin bize. Para. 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 Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur arkadaşlar bize para verin. Ne olur. Ne olur arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur parasızlıktan ölmek üzereyiz. Ölmek ne olur. Bize paralarınızı verin. Arkadaşlar fakiriz. Açlıktan, parasızlıktan ölmek üzereyiz. Zor dayanıyoruz. Lütfen bize paralarınızı gönderin arkadaşlar.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz böyle yapın. Beğenmediyseniz böyle yapın. Siz abone ol, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size sevgilerimizi gönderiyoruz. Bay bay.
Bak biri aradı sana.